Arkadaşlar biz oyuncakçıya geldik. Oyuncakçı kapalı mı Nil? Bin, geç. Hadi gir. Nil şimdi oyuncak alacak kendine. Sofya istiyor arkadaşlar. Bakalım Sofya bulabilecek miyiz? Bakalım bulabilecek miyiz? Nil, burada kocaman kaplan var. Sen ne yapıyorsun? Köpeğe mi sarıldın? Ay arkadaşlar bakın aslanlara bakın. Kocaman aslanlar var burada. Şimdi biz Prenses Sofya'yı aramaya devam ediyoruz. Biz bu kocaman bir neymiş? Şato blokları Nil. Bu Elsa'nın bloğu. Harika değil mi? Karlar ülkesinin.
Ben bundan istiyorum.
Bakın arkadaşlar çok güzel. Nil çekil.
Yok istiyorsun.
Bakayım. Bakayım sen ne buldun? Hello Kitty çadır mı buldun? Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Kolay kuruluyor mu acaba bu Hello Kitty çadır?
Evet.
Al kasaya götür Hello Kitty çadırını. Taşıyabiliyor musun? Hadi Hello Kitty çadırını.
Bir de çok güzel.
Onu koy çadır. Hadi koy kasaya yavaş yavaş. Nil! Cry Babies burada gel.
Anne bak.
Bak burada Cry Babies'ler var Nil. Gel gel. Gel. Koş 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 koş.
Nerede?
Bak yukarıda gördün mü? Hello Kitty'li Cry Babies.
Bunu.
Bu ne?
Pembe.
Pembe. Dur bakayım. İşte burada. Al bakalım Hello Kitty'li Cry Babies. Çok güzel değil mi Nil? Hadi bakalım başka ne bulacağız Nil? Ne bulacağız? Ne bulacağız başka anneciğim? Sen bir tane köpek buldun. Bu kutudaydı arkadaşlar, çıkardık. Tasması da varmış. Ay Nil bu nasıl bir köpek? Nil köpeğini gezdiriyor arkadaşlar. Gel bu tarafa bakacağız. Daha bakmadık Prenses Sofya için. Devam edelim. Onu bir düşüneceğiz, tamam mı? Çok güzel bir oyuncakmış o köpek. Devam et Nil. Bakıyoruz arkadaşlar.
Anne ben bunu söylüyorum.
Nil hayır, o zaman Prenses Sofya almayacağız o köpeği alacaksan.
Olmaz.
Hepsine nasıl alalım anneciğim? Başka zaman alırız hepsini.
Bir de siyah bebek lütfen.
Aha, Cry Babies aldık. Hello Kitty'li çadır aldık.
Anne düşürmüşsün.
Yo oraya koymadın mı? Götür ver, götür ver hadi. Götür ver, götür ver. Arkadaşlar burada çok güzel bebekler vardı. Prenses Sofya'yı göremedim ben.
Ben de görüyorum.
Sen de mi göremedin? Nil, sen nasıl bir oyuncak açtın böyle arkadaşlar? Elsa ve Olaf'ı açmış.
Kapat hadi kapat. Çok güzelmiş.
Bu ne diyeyim?
Fiyatına bakalım önce, ne kadarmış onun fiyatı. Arkadaşlar Nil oyuncak mağazasına geldi. Halen Prenses Sofya arıyoruz. Bakalım. Nil bana bak. Bakalım Prenses Sofya bulabilecek miyiz? Nil, Barbie almıyoruz. Prenses Sofya almaya geldik buraya hadi. Hadi ara. Bakalım Prenses Sofya nerede? O Chelsea Nil.
Tersi çok iyi.
Chelsea.
Barbie'yi sevmem.
<laughs>
Anne. Buna bak buna.
Barbie'yi de seversin aslında ama.
Çok iyi. Çok iyi. Benim için.
Evet. Nil senin köpeğinden bak. Prenses Sofya acaba nerede?
Anne beni su seviyor.
Senin ondan var. Hadi bırak. Prenses Sofya için şu tarafa doğru gidelim gel. Gel.
Bebek nerede?
Hadi bul bakın.
Güzel bebeğim.
Ama Cry Babies şimdi aldık.
Hayır.
Şimdi aldık anneciğim.
Hayır. O büyük değil, bu büyük.
Büyük Cry Babies alamayız Nil. Prenses Sofya almaya geldik.
Hayır, emzi de yok.
Onu bırakıyorsun. Emzi olabilir. Biz şimdi sana aldık Cry Babies ama.
Ama ay.
Onu bırakıyorsun.
Ama ay.
Prenses Sofya alacağız.
Ama ayıyor.
Ağlamıyor, ağlamıyor. Hadi koy onu yerine.
Hayır.
Onu koyuyorsun Nil.
Hayır, su içiyor.
Ama onu koyuyorsun başka zaman.
Ağlıyor bir de.
Tamam, hadi onu bırak. Prenses Sofya bulacağız.
Bunu nerede?
Ha, yarın alırız. Aferin.
Şimdi nerede?
<laughs> Nerede bu Prenses Sofya?
Bunu ya. Buna bak buna.
Bakayım.
Buna bak.
Evet. O da yeni çıkan bebeklerden. Onu koy.
Bunlar yeni gelmiş.
Hı hı. Arkadaşlar burada yumurtalar var.